Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Tüfek, Mikrop ve Çelik'in yazarı Jared Diamond'ın kitabıyla beraberiz. Gerçekten kitap nasıl okunur diye söylemeden önce gerçekten hacimli kitap olduğunu düşünüyorum. 610 sayfaya yakın bir genişliği var ve elimde kitaba bakıldığı zaman gerçekten TÜBİTAK'ın basımı olduğu için eski bir basım, yani bilenler bilir. Kitabın eski bir basımı olduğunu biliyoruz. Onunla beraber arkadaşlar iç kısmında, içindekiler kısmında arkadaşlar bir ön deyiş. Birinci kısım, birinci kısımla beraber Yali'nin sorusu ön deyişte geçiyor arkadaşlar. Birinci kısım insanlığın tarihiyle beraber milattan önce 11. yıllardan bugüne coğrafyanın nasıl şekillendiğiyle alakalı kitapta genel bilgiler var. Daha sonrasında ikinci kısımda artık toplulukların oluşmasıyla beraber yiyecek üretiminin başlaması ve yayılışıyla devam ediyor. Devamında ise arkadaşlar tarihte kimler vardı? Elmalar, bademler nasıl yetiştirilir, çiftçilik nasıl yapılırdı ve hayvanlar nasıl evcilleştirilme süreçleriyle alakalı bilgiler var. Daha sonrasında ise arkadaşlar üçüncü kısımda yiyecek üretiminden tüfeklere, mikroplara ve çeliğe diyerek bu zamana kadar teknolojinin evrimleşmesi ve sanayileşme üzerine sömürgecilikten bahsediliyor. Dördüncü kısımda arkadaşlar gerçekten Yali'nin sorusunun sömürgeleşme döneminde nasıl etkili olduğu, yani diğer kültürlerin başka kültürlere karşı nasıl geliştiği hususunda genel bilgiler var. Son kısımda ise arkadaşlar bir son deyiş var. Onunla beraber okuma kitabında da kitabın özet videosunu çekerken de arkadaşlar 2013 yılında yazar kitapla alakalı göstermiş olan eleştirilere ve olumlu ve yakıcı eleştirilere karşı oluşturmuş olduğu bir teşekkür ve onunla beraber fotoğraflarla kitabı bitiriyor arkadaşlar. Kitabın bazı yerlerine gerçekten tarihler var. Örnek veriyorum coğrafyalar var, sayısal değerler var. Dediğim gibi böyle alan çalışması da yapmış yazar. Yani anlattığı bölgenin göçlerle, salgınlarla, yetiştirilen yiyecek türleriyle alakalı genel bilgileri de yine böyle haritalarla sağlamış arkadaşlar. Gerçekten kitapta çok güzel fotoğraflar var. Papua Yeni Gine'nin, yani Yeni Gine bölgesindeki insanların fotoğrafları var arkadaşlar bakıldığı zaman. Dediğimiz gibi kitabın o hacimli olması gerçekten okuma seviyemizi düşürtüyor ama bu şekilde farklı alan çalışmalarıyla kitap gerçekten güzel şekillendirilmiş bence arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğimiz gibi her şey aslında Yeni Gine yerlisi olan Yali'nin sorusuyla başlıyor. Neden siz beyazların bu kadar çok kargosu var? Bunları Yeni Gine'ye neden getirdiniz? Ve biz siyahların kendi kargosu neden bu kadar az diye sordu işte Yali. Aslında kargo dediğimiz gibi arkadaşlar o zamanın yiyeceği, giyeceği, ilaçları gibi farklı özellikler taşıyan bir genel adtı. Bu ada itibaren Yali'nin bu sorusu gerçekten yazarda Jared Diamond'da büyük bir merak duygusunu da getirmiş olduğu anlayışla beraber insanlık tarihine ifade eden tüfek, mikrop ve çeliği bu şekilde yazıyor. Arkadaşlar kitabın kapağındaki kişi aslında bir Yeni Gine yerlisinin ismi. Hemen onda fotoğrafını bulabilirsem hemen göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki bulamıyoruz. Buldum. Evet. Sayfa 118 yeni tabii eski basımlarda. O zamanın Kuzey Amerika yerlisi Great Plains bölgesindeki Pawnee kabilesinin şefi Beneklat. Gerçekten insanların ne türler, yani farklı türlerden evrimleşme süreci dediğimiz, yani farklı, aslında evrimleşme dediğimiz olay da farklı coğrafyalardaki insanların yetişme tarzlarındaki vücutsal değişiklikler, farklı sebeplerin aslında burada göstergesi. Yoksa evrimleşmeyle alakalı herhangi bir şey yok burada. Ama gerçekten kitabın içindeki bu şekilde renklendirilmiş ve ortaya konmuş resimlerle gerçekten kitabı hem okuyor hem de tarihin binlerce yıllık geçmişine gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben kitabı gerçekten yıllar önce okumuştum. 2013-2014'lerde ve gerçekten çok beğenerek çok hızlı bir şekilde okumuştum. Hacimli bir kitap ama okumanızı gerçekten çok tavsiye ediyorum. İnsanlık tarihine gerçekten öğrenebileceğiniz bir güzel güzel detayların olduğunu düşünüyorum. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar.